Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım Seymen. Bugün yeni bir mobil oyun tanıtacağım size. Trafic Racer. Çok güzel bir oyun. Bedava yükleyip oynayabilirsiniz. Çok güzel gerçekten. Ben bir hile yaptım. Ben video çekeceğim zaten. Başlayalım. Gördüğünüz gibi böyle uzun bir yola gidiyorsunuz. Yola çıkıyorsunuz ve de arabalar var işte, bildiğiniz trafik oyunu yani. Çok güzel bir oyun. Ben şunu şey yapayım. Şöyle göstereyim. Burada arabalar var. Arabalar var. İlk mesela kaç paraymış birincisi? Zaten birincisi açık oluyor. O da size bunu veriyor. İlk başta bunu veriyor size. Çok kötü ya. Bununla video çekeceğim. Onunla video çekeceğim. Böyle arabalar var. Güzel. İyi bir oyun. Araba. Çok güzel arabalar var yani. Mesela şöyle hızlı arabalar alabilirsiniz. Şu hızdaki arabalar güzel. Yani hızı 80'den yukarı olan arabalar güzel. Mesela bu polis var. Polisi alıp ekstra bir hak kazanıyorsunuz ve polis modunu oynayabiliyorsunuz. Mesela polis moduna geçelim. Gördüğünüz gibi. Cem oynayalım. Yağmurlu oynayalım. Parlaklığını arttırayım. Tamam, başla. Hop, açalım sirenleri. Biraz oyun sesi. Şimdi gideceğiz, şu ilerideki adamı vurup vurup öldüreceğiz. Arabasına çarpacağız. Yok, geçemezsin oradan. Abi. Adam ne fake attı ama. Bir hakkınız daha var. Bir daha ölürseniz bitiyor. Burada da 70 saniyeniz var. Ya şu an 70 saniyem kaldı benim. Saniyeniz yazıyor orada da. Hop. Abi öldük ya. Hızlı. Hızlı. Adam da şu ileride. Abi neden öyle bir şey yaptım? Gerçekten anlamadım neden öyle bir şey yaptım. <clears throat> Arkadaşlar bir de mobil oyun serisine başlayayım mı yoksa oyun mu tanıtayım, onu bana yazarsanız yorumlara sevinirim. Bir ölmedin ya. Çek saat. Hızlı.
Arkadaşlar bir de bugün Warface videosu geldi. İzleyebilirsiniz kanalımızda. Çok güzel bir videoydu gerçekten. Bir tane daha çekeceğim. Ne çok çarptık ya. Gideyim şunu. Yes. Arkadaşlar bir de üçüncüden sonra 800 TL veriyor. Ya gerçekten güzel bir şey. Güzel bir oyun yani. Bedava yükleyip oynayabilirsiniz. Oyunda bedava. Ya bu kadar güzel bir oyunun bedava olması gerçekten çok güzel. Ne kadar çok güzel dedim ya. Abi sıyırdık. BMW bu da. Dediğim gibi hızlı görüyorsunuz. Hadi. Gel. Hop. Abi hadi bir saniye ve bitti. Yani güzel. Şimdi ana menüye dönelim. Size ayarları göstereyim. Burada analog da kullanabiliyorsunuz. İğme var. Böyle oynuyorsunuz. Hani bunu sağ sol yapıp oynuyorsunuz. Bir de tuş var az önce oynadığımız gibi. Hızlanma manuel var. Otomatik var. Kendisi hızlanıyor. Sadece siz fren yapıyorsunuz. Grafik ben yüksek oynuyorum. Soldan akan trafik yani Amerika'nın şeyine göre. Sonra buradan şeye bağlanabiliyorsunuz. Kaydet ve yükle deyip eski hesabınıza dönebiliyorsunuz. O güzel bir şey. Burada ne varmış? Oy verebiliyorsunuz. Mail gönderebiliyorsunuz. Hakkında bölümü var. Twitter'dan bakabiliyorsunuz hesaplarına. Facebook'tan bakabiliyorsunuz. Ve Wings on Fire'ın reklamını yapmışlar. Herhalde onu da onlar yaptı, bilmiyorum. Ama reklam da olabilir sadece. Vallahi bilmiyorum. Burada ne varmış? Bu ne abi? Abi skor tablosu. Bu da aktive etmek için falan bir şey. Bunlar hepsi skor tablosu ile ilgili. Şimdi online oyuna girelim. Neyle oynasak? Bir kere şu arabayla tam oynayalım ölene kadar, sonra videoyu bitiririz. Serbest mod oynayamayız. Çift sonsuz çift var. Yağmurlu. <clears throat> Arkadaşlar biraz o yüzden videolar aksayabilir. Abi abi. Çarptı. Yok artık. Böyle bir kaza gerçekte olsa var ya, of. Neyse riske girmeyelim. Geçen mi geçtik? Abi ne biçim şimşek çakıyor. Arkadaşlar bir de Dediğim gibi Minecraft serisine başlayacağım telefonda. Survival serisine. İnşallah güzel olur o da. Arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Bir de daha çok mobil oyun gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Neyse, görüşmek üzere, bay bay.